Merhabalar herkese arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün beş Aralık'ta gerçekleşecek olan İkizler Dolunay'ını konuşuyor olacağız. Bu İkizler Dolunay'ı on üç derecede gerçekleşecek. Haritanın dokuzuncu evinde olacak. Ee, Güneş de üçüncü evinde olacak. on iki altı aksında yerleşmiş olan Güney-Kuzey Ay düğümden kare alacak. Tam dereceden ama dakikası aynı değil. Ee, bu esnada bu haritada başka başka açılar da var. Ee, bazıları güzel, bazıları o kadar güzel değil. Ee, mesela Juno Mars e, kavuşumu olacak ve Chiron'dan üçgen alıyor olacak. Mesela bu yapıcı bir açı. Lilith Neptün arasındaki üçgeni <laughs> bilemiyorum. Bakış açımıza göre değişir. Olumlu mu yorumlamalıyız yoksa negatif mi? Ama Lilith Uranüs karşıtlığı var bu haritada. Şu an netleşmiş durumda değil. Bu e, Uranüs-Lilith e, karşıtlığı tam anlamıyla dokuz Aralık'ta netleşecek esasen ve e, önümüzdeki hafta boyunca da etkili olacak. Yani diyebiliriz ki bu Uranüs-Lilith karşıtlığı bugünlerden başlayıp ayın on dördüne kadar falan yaklaşık olarak etkili olacak bir açı. Ben de anlatmaya oradan başlayacağım çünkü haritada en çok bağıran ve biraz bu dolunay gerçekleşirken ki bize ruh halini veren de o. Şimdi arkadaşlar, Uranüs yirmi sekiz derece boğada. Arkadaş e, artık böyle boğada son e, tencere dibini sıyırmakla meşgul. Uranüs boğaya girdiğinden beri e, olan şey nedir ya da bize bizde bıraktığı e, tat nedir dersek. Şimdi boğa dünyanın burcudur, paranın burcudur, toprağın burcudur. Ee, Uranüs ise saf enerjidir. Yani kontrol edilemeyen, ne an ne olacağı belirsiz, raydan çıkmış, daha sonra raya hiçbir zaman için girmemiş, saf enerjidir aslında temsil olarak. Şimdi Uranüs boğaya girdiğinden beri biz ne diyoruz? Valla bu dünya nereye gidiyor belli değil. Yani iki bin on sekiz yılından beri, yaklaşık olarak iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılından beri bu dünya nereye gidiyor belli değil diyoruz, değil mi? Şimdi Uranüs boğa biraz böyle bir etki işte. Bu para piyasaları nereye gidiyor? Ee, bu mesela ev sahibi olma, bütün dünyadaki ev krizi nereye gidiyor? Çok boğa bir şey. Bu ne bileyim afetler vesaire meselesi nereye gidiyor? Bu hayat nereye gidiyor dediğimiz ve bundan dolayı kaygı duyduğumuz bir süreçteyiz. Çünkü dünya öngörülebilir değil şu an Uranüs boğadayken. Şimdi buna bir de Lilith, e, Lilith'in akrepten karşıtlık yaptığını hesap edelim. Lilith akrepte ise Lilith aslında kaygılar, korkular e, ve tetiklenmelerle alakalıdır. Yani birden bir şeye sinirlenmek, parlamak, patavatsızlık, kaygı, böyle içimizde fokurdayan e, ve bazen kendine yol bulduğunda ya da bir şeyle tetiklendiğinde açığa çıkan Biraz kaygılarımız, korkularımız, belki utandığımız, çekindiğimiz e, bir takım öfkemiz, nefretimiz, negatif duygularımızdır. Akrep'te olunca bu iyice işte şey yani derinlerdeki e, güç arzuları, derinlerdeki ölüm korkuları, e, derinlerdeki ele geçirilme korkuları ya da ele geçirme arzuları, insanları, şeyleri, her şeyi kontrol etme ya da kontrol altına girme korkuları. Yani tam anlamıyla derinlerde yatan korkular, kaygılar. Şimdi Lilith ile Uranüs karşıtlık yaptığında bu bize ne verebilir? Bir, hiç olmadığı kadar e, ya da yakın zamanda çok deneyimlemediğimiz kadar diyelim. Bu dünya gerçekten nereye gidiyor? Her an hepimiz ölebiliriz, şansa yaşıyoruz gerçekten duygusu bu hafta ve önümüzdeki hafta çok artabilir. Bunu arttıracak bir takım durumlar gerçekleşebilir. Ee, ya da bu tip şeylerin haberi çok fazla yapılmaya başlanabilir mesela. Bu çok artık ortaya çıkabilir ee, gibi. Bir diğer nokta, biz kendi bireysel hayatımızda çok ufacık şeylerden çok fazla tetiklenebiliriz. Artık böyle bazı şeyler bize bardağı taşıran son damla şeklinde gelebilir. Ee, normalde belki çok sabır gösterebildiğimiz ya da takılmadığımız şeyler bizi çok tetikleyebilir. Çok tetikleyebilir, çok sinirlendirebilir yani ya da çok korkutabilir. Ee, yeni başladığımız bir şeyler, yeni içine girdiğimiz gruplar, yeni tanıştığımız insanlar, çok çabuk onlarla ilgili e, en ufak bir şeyden kıllanıp işte bu insanlar korkunç falan deyip korkup kaçabilir ya da saldırıya geçebiliriz ya da birileri bize bunu yapabilir. Dolayısıyla biraz nasıl desem agah olmak ve sakin olmak gereken bir e, süreç yani derin nefesler. Neticesinde bu da sadece bir hafta. Ve Lilith aslında bir şeyleri tetikler ve tetikleyerek bir takım nasıl desem bir takım şeylerin iç yüzünün gözükmesi için bir şeyleri ortaya çıkarır. Yani bir pislik tabiri caizse halının altına süpürülmüş bir pislik aslında ortaya çıkar Lilith'in e, tetiklemeleriyle. Ki o an için bu tatsız bir şeydir. Ama aynı zamanda tam da o pislik ortaya çıktıktan sonra biz sorunu çözebiliriz. Aslında gerçeği görebiliriz. Kendimizle alakalı, diğerleriyle alakalı vesaire. Dolayısıyla bu anlamda da şifalandırıcıdır. Dolayısıyla Neptün'ün bu arkadaşlara olan sekstil ve üçgenini böyle de okuyabiliriz. Şifa olarak. Ama aynı zamanda aşırı da bir boyut katabilir. Çünkü Neptün sanrısallık da verir. Dolayısıyla biraz sanrısallaşabiliriz. Ee, tüm bu olaylar gerçekleşirken. Yani dediğim gibi duvardaki gölgede hortlak görme gibi neredeyse böyle aşırıya kaçacak durumlar gerçekleşebilir. Öte taraftan agah olursak, sakin kalırsak, bir iki derin nefes alırsak, olaylara biraz mesafeden bakarsak, ben burada tam olarak neyi görmeliyim diye bakarsak da aslında bazı temel e, sorunlar, problemler bir süredir yaşadığımız çözülebilir bu vesileyle.
Şimdi böyle bir konjonktürün altında arkadaşlar, tam da olaylar bu noktadayken bir dolunay gerçekleşiyor ve dokuzuncu evde gerçekleşiyor. dokuzuncu ev geleceğe yönelik planlar, beş yıllık kalkınma planı, büyük planlar, büyük projeler. Yani ben bugün bu şeyi yapmaya başlayacağım. Ya bu benim hayatımın bir parçası olacak. Yani öyle bir şey bu. Ya da bunu yapmak zaten, bunu tamamlamak uzun sürecek dediğimiz meseleler de bir yerde dokuzuncu ev. Şimdi orada bir dolunay gerçekleşiyor. İkizlerde üstüne üstlük yani hani tam ters, tam ters evde olması gereken burç orada, öyle söyleyeyim. Ve o dokuzuncu evin çizgisinde bir Uranüs var. Ve Uranüs dediğim gibi Lilith'ten karşıtlık alıyor. Yani biraz şöyle bir dolunay. Hayat zaten berbat, her şey zaten belirsiz. Ee, zaten her şey de şöyle. Ben de bu şeyle o zaman ilgilenmeyi bırakıyorum. Yani ben de bu şeye yatırım yapmayı bırakıyorum o zaman. Salıyorum o zaman. Deme potansiyelimizin çok yüksek olduğu bir dolunay bu. Şimdi bu iyi de çalışabilir, kötü de. Konusuna göre değişecektir. Çünkü dediğim gibi Kuzey Güney Ay düğümden kare alıyor bu e, dolunay. Ve Kuzey Ay düğüm balıkta altıncı evde. Yani Kuzey Ay düğümü şu an yap dediği şey şu. Bir patronculuk oynama hayatta. Olayların nereye gideceğini, ne olacağını bilmiyorsun. Sen sadece bir işçi gibi sana emredilen işi yap. Önüne konan işi yap. Sen önüne bak. Sen kendine ada, işine ada. Sen süreçleri kontrol etmeye çalışma. Güney Ay düğüm Başak'ta ve on ikinci evde. Yani diyor ki bu şu an kafanın içinde her bir ihtimali tasarlamaya çalışıp hayatı kontrol etmeye çalışmak şu an yapman gereken şey değil. Şu an kendini sürece teslim etmen gereken bir süreçtesin. Ben bunu yapsam ne olacak? Zaten dünya nereye gelmiş bilmem ne deyip e, sanki ne olacağını çok iyi biliyormuşsun, bütün hayatı da çok iyi okuyormuşsun, bütün dünyayı çok iyi anlamışsın gibi. Yani böyle bir şey mümkünmüş gibi, kimse için mümkün değil. Hani onu bırakıyorum, bunu yapmıyorum, o da birikmezse falan yapma diyor Kuzey Ay düğüm o kareyle. Dolayısıyla şimdi bazı şeyler için e, gerçekten ne ona nasıl desem ona emek verecek halimiz olabilir. Ne öyle bir arzumuz olabilir. Bir de zaten gelecek de belirsizdir o konuyla ilgili. Evet, belki o şeyi böyle açık sekme olarak kafamızda tutup e, durduk yere sorun yaratmasına gerek yoktur gerçekten onun. Ya zaten yapmayacağımdır o şeyi. Zaten yapmak istemiyorumdur aslında o kadar. Zaten önü de belirsizdir. Zaten uzun zaman alacaktır. Tamam, belki öyle bir şey artık masadan kaldırmakta bir beis yok. Ama eğer bir şey istiyorsam yapmak, e, istiyorsam ki geleceğimde öyle bir şey olsun. Ama sırf şimdi biraz kendimi kötü hissediyorum, bir bunaldım, bir fenalık geçiriyorum diye hani o şeyi atıyorsam bu çok hoş olmayabilir. Hani hayatta şöyle şeyler vardır ya.
Keşke o şeye ne bileyim aylar önce başlasaydım. Eğer aylar önce çok azıcık da olsa o şeye başlasaydım tam şu an istediğim yerde olurdum. Ben boşu boşuna şu an zaman kaybettim. Ay yapacağım da ne olacak dedim, öyle olsa ne olacak dedim, bilmem ne dedim. Ama aslında o şey şimdi o zaman başlasaydım şu an iyi bir yerdeydim. Şey gibi düşün mesela şu an tam Aralık'tayız. Mesela spora başlamak için çok harika bir zaman. Çok azıcık azıcık hiç böyle kimseyi yormayacak kadar, anlatabiliyor muyum? Spora başlasak çok iyi bir zaman. Şimdi spora başlayan Haziran'da misler gibi fit olur. Ama şimdiden ya öf zaten hava soğuk, zaten depresifim, zaten yapsak ne olacak, zaten güzel gözüksek ne olacak, zaten bilmem ne deyip şu an onu yapmayan Haziran'da geldiğimizde beş kilomu da veremedim, altı kilomu da veremedim, göbeğimde ne biçim duruyor, bak şimdi ne kadar huzursuz hissediyorum diyecek. Biraz böyle bir noktadayız. Yani anın negatifliğine, enerjisine kapılıp e, şu andan önümüzü göremiyoruz diye istediğimiz ve damlaya damlaya işte göl olur tadında. Zaten yavaş yavaş birikecek bir takım şeylerle ilgili çok da hemen elimizden atmamakta öyle şeyleri fayda var. Hani ne bileyim mesela bu bana böyle en güzel sınav mınav gibi şeylerden otururmuş gibi geliyor. Ne bileyim aylar sonra gerçekleşecek bir K P S S var mesela. Bugünden çalışmaya başlanırsa çok güzel. Çok yavaş yavaş adım adım e, hiç kişiyi yormayacak, gündelik hayatını mahvetmeyecek, dağıtmayacak şekilde çalışılıp mesela bir yere gidebilir. Ama düşünün ki şimdi işte soruların çalındığıyla alakalı bir negatiflik duydunuz ya da atanmaların olmadığıyla alakalı bir negatiflik duydunuz. Ya bu dünyada zaten ne çalışacağım dediniz. Eğer şundan eminseniz o K P S S zamanı geldiğinde neden ben buna hazırlanmadım ve bir sene daha ertelemek zorunda kaldım? Hiç değilse gireydim de ben kendi üzerimden yapmam gerekeni yapıp ataydım da beni devlet atamayaydı diyecekseniz şu an elinizden o işi atmayın. Oturun yavaş yavaş çalışın. Ne olursa olsun. Yok diyorsanız ki yok ben gerçekten tamamen sildim bu olayı. Ki neticesinde bu olay bir ikizler dolunayı, şu an böyle sildim bir şeyleri demek için çok nasıl desem çok öyle bir şart yok şu an. Genelde ikizler yay aksında olan yeni ay dolunaylarda tutulma bile olsa çok büyük net olaylar gerçekleşmez. Aslında hep konu üzerine tartışmalar, daha çok düşünmeler gerçekleşir. Ama gene diyorsanız ki benim için bitti, o tamam. Ama şu anki kararlarımızda biraz şeye dikkat etmek lazım. Ben böyle bir karar verdiğim için, ya ben sürekli bu kararı veriyorum veriyorum da ben şu an böyle bir karar verdiğim için beş ay sonra, altı ay sonra, bir sene sonra ya keşke ben aslında o zamandan yavaş yavaş başlasaydım da daha fazla geciktirmeseydim diyecek miyim? Öyle bir potansiyel var mı bende? Yok mu? Biraz buraya bu arkadaşlar dolunayda dikkat etmekte fayda var. Evet, dolunay bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.